Şanlıurfa'da jandarma ekipleri bir araçta yaptıkları aramada Roma ve Bizans dönemine ait altı bronz heykel, bronz ve gümüş iki bin yüz dört sikke, dört bilezik, çeşitli figürlerde on dokuz obje ve mumdanlık ele geçirdi.
Alınan bilgilere göre Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube ekipleri tarihi eser kaçakçılarına yönelik yaptıkları çalışmalar kapsamında bir kişinin elindeki tarihi eserleri satmaya çalıştığını tespit etti. Şüphelinin aracıyla tarihi eserleri başka bir noktaya taşıdığını tespit eden ekipler takip ettikleri aracı durdurarak detaylı arama yaptı. Araçta yapılan aramada Roma ve Bizans dönemine ait altı bronz heykel, bronz ve gümüş iki bin yüz dört sikke, dört bilezik, çeşitli figürlerde on dokuz obje ve mumdanlık ele geçirildi. Araç sürücüsü gözaltına alınırken olayla ilişkili soruşturma devam ediyor.